Merhaba arkadaşlar. Merhaba sayın izleyici kardeşlerim. P U B G Mobile'in yirmi üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de klasik rütbeli Livik atacağız. Fakat bu klasik rütbeli Livik'e geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, aşağıdan videoya güzel bir beğeni atmayı ve aşağıdan da kanalımın bildirim zillerini açık hale getirmeyi unutmayınız dostlar. Bunları yaptıysanız sizleri daha fazla bekletmeden, daha fazla meşgul etmeden ve daha fazla sıkmadan klasik rütbeli Livik'e geçiyorum. Uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese ama herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Harita Livik arkadaşlar, söylememe gerek yok, zaten biliyorsunuz. Evet dostlar, şimdi etkinlik alanına atlayacağız. Fakat dediğim gibi hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Umarım video sizler için eğlenceli bir video olur diliyor, diyorum ve hızlıca etkinlik alanına geçiyorum. Evet, etkinlik alanında neler olacak, neler yapacağız hiçbir fikrim yok ama şu an bile tüylerim diken diken oldu diyebilirim. Çok gerildim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Atla gitsin ya. Zaten öleceğiz, var ya, ölümümüz yükseklerden olsun. Hayır! Hayır! Dostlar bu arada ee, şu yükseklikten tam şu kısma atladım dostlar. Ve öldüm. Yani yüksekten ölmedim ama adam sıktı öldü. Tam şu beyazı sıktı beni öldürdü ha. Evet dostlar, maalesef öldük. Ee, ve biraz gerildik. Ama güzel mi? Güzel dostlar. Ama öldük dostlar. Yani bu etkinlik alanına başka videolarımda atlar mıyım atlamaz mıyım bilmiyorum ama tek seferlik olur galiba ya. Her zaman ben aynı gerilimi yaşayarak, aynı stresi yaşayarak ölürüm ki. Olmaz. Arada bir farklı farklı yerlere atlayacaksınız. Değişiklik olsun. Bir Misteğin ortamını görmek ayrı, bir Grab Cars'ın ortamını görmek ayrı. Anladınız mı yani? Her neyse. Biraz edebiyatçı gibi konuştum fakat umarım e, konuşmamı beğenmişsinizdir. Her neyse. A K buldum. Oo. Bak bunu çekiyorsunuz, atıyorsunuz, bam, patlıyor. Patlayan ok. Alsam sence? Alayım mı? Alayım mı? Geldi. Geldi geldi geldi. Adam geldi, adam geldi. Adam çok fena geliyor. Adam öyle bir geliyor var ya. Aa, bu silah, bu silah, bu silah, bu silah efsanevi bir silah.
Hayır. Bak sıktı sıktı geldi geldi o zaman. Sıktıysa geldi burada. Burada dikkatli dikkatli. Ah! Ah! Tamam. Bu silah bomba bir silah ya. Kim üretti ya bu silahı? Bas kiti bas kiti bas kiti hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu eğlenceli gidiyordur. Biraz bağırdım, kusura bakmayın çünkü adam geldi, bir an heyecanlandım, ne yapacağımı bilemedim. Ben de bağırdım. Yapacak bir şey yok yani. Bağırıyorsun. Başka bir şey yapamıyor. Adam gelince bağırıyor. Başka bir şey yapamıyor yani. Öldürsen ayrı dert, öldürmesen ayrı dert. Her neyse. Evet dostlar, bu arada maça başladık diyeceğim de maça başlayalı çok oldu, tövbesi. Neyse arkadaşlar, umarım video sizler için eğlenceli gidiyordur. Şu anda bir kilimiz var. Neyse çok konuşmayayım, ayak seslerini dinleyin. Bu arada adamlar yaklaştı galiba, buralarda bir yerlerde olması gerek. Düşman adamlardan bahsediyorum ha. Bizim adamlardan bahsetmiyorum. Onlar zaten ölmüş. Evet dostlar, çatılarda genellikle olabiliyor. Çıktığın sizi tarayabiliyorlar. Bak göstereyim örneğin. Çıktın, taradı seni, geriye girdin. Mesela atıyorum yani tarama olasılıkları çok yüksek. Çatıda olan şu çatılarda falan genellikle oluyorlar. Biraz sıkıntı oluyor. Yapma. Yapma. Sarı sarı benim olduğum evin çatısına atladı. Adım kadar eminim. Adım kadar eminim buradalar. Buradalar, adım kadar eminim. Bu evin çatısındalar ya da bu evin çevresinde. Geldi. Geldi geldi. Hadi vurulduk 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 vurulduk. Gördüm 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 gördüm. Galiba bizim adam sarı evin çatısında. Ya bizim adammış. Tamam. Lan çıkak, içimiz rahat olsun biraz. Diyeceğim de çok rahatlık da iyi değil. Merhabalar merhabalar. Ya iki dakika loot aldım, kusura bakma dostum, lootum yok çünkü doğru düzgün. Evet arkadaşlar, dip, dibimizde adam var. Onu da hemen hızlıca halledeceğim. Yavaş yavaş sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Her neyse, daha videoyu şu anlık bitirmeyeceğim. İlerleyen dakikalarda gidişata bağlı bitirme şansım olabilir. Neyse. Şu anlık videoyu bitireceğim konuşmayalım. Şu an videoyu bitirmeyeceğim dostlar. Şu anlık bir kill almaya çalışacağım. Biraz da birinciliğe oynamaya çalışacağım. Takımca birinci olmaya çalışacağız. Çünkü ben tek başıma birinci olmak biraz zor olabilir. Yapar mıyım? Yaparım tabii. Ben neler yap neler yapmışım, bunu mu yapamayacağım? Her neyse dostlar, dediğim gibi takımca oynayıp birinci olmak.
Tara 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 vurdu arkadan vurdu arkadan vurdu vurdu arkadan vurdu. Cana bak ya. Adam bir mermi daha isabet ettirseydi şu anda lobideydik büyük ihtimal. Lan lan adam dibimizde, adam dibimizde, gitme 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 gitme. Nerede işaret işaret tamam. Hepiniz gelsin. Siz hepiniz. Aha. Hayır. Sıktı sıktı vallahi sıktı. Dur dur. Dur dostum. Dostum bekle. Bekle bekle bekle. Bekle dayan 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 dayan. Git bas git bas. Tamam tamam. Çok iyi gittik dostlar. Çok iyi gittik. Hadi sizin için bir, bir torpilim daha olsun. Şöyle bir sis atalım. Tamam biz geri çekelim. Bunlar ikisi oynasınlar. Biz lootlanalım. Bu arada dostlar, bu arada adamlar gelince bir heyecanlanıyorum. Bağırıyorsun, çığırıyorsun falan, çok değişik ya. Bakalım adam geldiğinde ee, bağırmadan oynayacağım. Yani bağırmadan adamı öldürmeye çalışacağım. Bir deneyeceğim ya. Galiba bu bende tek gibi bir şey oldu. Adam geldiğinde otomatik olarak bağırıyorum yani. Önceden sinyal veriyor beyin. Sonra da bir anda bağırmaya başlıyorum. Evet dostlar. Ee, şimdi devam edeceğiz. Fakat haritada kaç kişi kaldı? on sekiz desek üç çıkart dokuzdan. Ya da dokuzdan üç falan çıkartma işte. on dokuz kişi kalmış. Düz sen on dokuz kişi kaldı, onu söyle. Yeter. Evet arkadaşlar, haritada on dokuz kişi kaldı. Ee, şimdi on dokuz kişinin arasında birinci olmak, kazanmak ayrı bir ee, zorlukta olacak. Şimdi bu dakika boyunca full ee, rush yapacağım. Full rush yapacağım. Çık! Çık polis! Polis, eller havaya! Gel içeride içeride içeride, davay davay. Aa! Ha, botmuş ya, botmuş, sorun yok. Bağırmadan oynayamıyorum bu arada, otomatik olarak bağırıyorum ha. Bağırınca daha çok adam öldürüyorum, fark ettim bunu. Bağırınca daha çok adam öldürüyorum dostlar. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır geldi. Çok iyiyiz, çok iyiyiz arkadaşlar. on numarayız. on numarayız. dört kill. Rekoru kırdım. Şu anlık oyuna başladığımdan beri en iyi oyunlardan birini sergiledim dostlar. Bu videoda. Geliyor, bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha geliyor. Dayanın, dayanın.
E bunların hepsi bot ya. Anlamadım bize niye. Ya arkadaşlar bak, bot gelsin, bot gelsin diyoruz, pro geliyor. Pro gelsin diyoruz, bot geliyor. Ben anlamadım bu işi. Sizlerde de oluyor mu? Mesela atıyorum, diyoruz ki yeter artık pro gelsin diyoruz. Bot geliyor. Diyoruz artık pro gelsin, bot geliyor. Anlamadım. Çok değişik. Şu an öldürdüklerim yarısı bot mu? Niye ben anlamadım ki. Yani bir tanesi iki tanesi tabii proydu da. Diğerleri genellikle bot gibi falandı ya. Ben tam fark etmedim. Direkt önüme geldikleri için refleks olarak sıkıyorum. Mesela bir kişi daha. Bu kişi de botsa vallahi oyunu direkt şu an burada kapatıyorum. Ben bot mu öldürmeye geldim baba buraya ya? Bomba sallıyorum bir tane. Tutar inşallah. Tutarsa var ya. Tutmadı. Adam pro mu onu da bilemiyoruz. Bot mu onu da bilemiyoruz. Dalsak ayrı dert, dalmasak ayrı bir dert. Anlayamadım ki dostlar, siz anladınız mı? Girdim. Girdim de öleceğiz birazdan. Allah'ına kaç saniye kaldı? Ha, gördüm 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 gördüm. Gördüm. Bekle bekle bekle, çıksın çıksın bekle. Bekle, ben gelmeden öldürme. Ben gelmeden öldürme diyorum ama. Benim silahım efsane bir silah var ya. Ha, araba geldi. Araba geldiyse bize El Fatih. Cidden El Fatih oldu dostlar. Direkt adam geldi de ben arabayı arabayı bak. Arabayı duydum ya. Daha araba adamı görmeden öldürdüm ya. Araba yoldayken öldüm. Ben anlamadım. Ne yaptılar? Büyü falan mı yaptılar? Her neyse. Evet o dostlar, umarım sizler için güzel ve eğlenceli ve bir o kadar da komik video olmuştur. Burada bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Umarım video sizler için eğlenceli olmuştur. Ben oynarken çok aşırı eğlendim. Umarım sizler de beni izlerken bir o kadar eğlenmişsinizdir dostlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.